Evet değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapacağız dedik? Bir tane daha kendi kuşlarımızdan atacağız dedik. Boran'ın orada izledik. Ağaca kondu. Hala <laughs> ağaçta. Ee, şimdi ben bir tane kendi bozduman yavrumu atacağım arkadaşlar. Ee, bir takla, iki takla, üç takla yapıyor. Yeni yeni başladı. Aşağıdan yukarı güzel çalışmaya başladı. Ee, güzel de yer yapmaya da çalışıyor. Ee, genelde şu arka tarafımı kullanıyor. Yani bu tarafı kullanıyor. Buradan gelmeye çalışıyor boşluktan. Ee, bakalım yani buralı şu bölgeyi kullanıyor genelde. İnşallah e, oradan yapar. E, güzelce izleriz. Çalışkan bir yavrumuz en son bir dakika on sekiz saniye uçtu. E, bir dakika, yani bir saat on sekiz saniyeyi geçti. E, güzel. Yani o zaman zarf içinde de yaklaşık bir yirmi yirmi beş tane atlıyor. Ama işte dediğim gibi mesafesi falan, kanat tutuşu güzel. Daha tüyünü tamamlamadı son üçte. E, dişi bir yavrumuz kızmış da, erken kızdı. Ee, kızmıştı arkadaşlar. Bakalım izleyelim. Yavaş yavaş üstüne koyacak ben eminim. Takla sayısını arttıracak. Ee, önemli olan ayakta durması. Ayakta kalabilirse güzel bir kuş izleyeceğiz. İnanıyorum. Şimdi kuşumuzu bir kaldıralım. Videomuza devam edelim. Bu arada yeni yılın ilk e, ikinci videosu bu arkadaşlar. Kendi kümesimde ilk videosu. Demin Boran'ın orada çekmiştim. E, bu yeni yılın ilk videosu, ikinci videosu. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. Yeni yıl hepimize başarı, mutlu, mutluluk, başarı, sağlık getirsin. E, bereket getirsin arkadaşlar. E, güzel şeyler yapacağız bu sene. İnşallah ümidimiz o. Geçen sene pek e, kuşu ayakta tutamadık. Hep atmaca atmaca mahvetti. İnşallah bu sene atmacasız güzel bir yıl geçiririz. Ha, kuşumuz kalktı şöyle. Kalkışını çekemedim. E, sıkıntı yok. E, sabırsızlandı çünkü artık çok konuştun dedi. Uçayım dedi. Kuş kalktı kendisi. E, izlemeye devam edelim arkadaşlar. Kuşumuz burada. Daha yeni kalktı. Dolanmaya başladı. Şimdi onun altına ben kuş açıp öbür tarafa gideceğim. E, bu da çalışmaya devam etsin. Aferin, aferin. Gel bakayım ha. Aferin eşek sıpası. Isınacak. Isınsın biraz, çalışsın bakalım. Ee, bize ne yapacak, ne edecek hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Hızlı ve pratik bir dişimiz. Güzel, kanat tutuşu güzel, hoşuma gidiyor. Ee, çalışkan. Bugün iki kere bak bak bugün e, direkt atlıyor. Junior geç yerine. Eşek sıpası. Tor sen de yürü git. Bakın oradan atlar.
Evet. Ee, biraz tüyü de var arkadaşlar kuşta. Daha kanat tüyünü tamamlamadı dediğim gibi. Ee, ister istemez bazen tersleyebiliyor. Ee, o da kuşu sıkıntıya sokuyor. Aşırı güç kaybı yapıyor kuşta. Ee, bunları tabii gözlemlemek lazım sürekli. Kuş uçuran arkadaşlarım bunları bildiğini biliyorum zaten. Kuş uçurmayan arkadaşlarımıza e, muhabbet esnasında dipnot geçelim bunlara. Kuş eğer çok tersliyorsa bilin ki kanadında kuyruğunda bir sıkıntı vardır. Dönmek istemiyordur canı yandığından dolayı. Değerli arkadaşlarım. Ha, şöyle yapalım. Biraz altına kuşu erken açayım. Daha uçalı üç dört dakika oldu. Biraz erken açayım. Bakayım ee, dayanabilecek mi? Kuşu görünce hırslanacak mı? Yoksa ne yapacak? Hep beraber sizle beraber gözlemlemiş olalım. Bu arada şöyle açayım. Evet. Evet, kuşlarımızı açtık. Bakalım şimdi direkt kuşu görünce hemen hedefe atlayacak mı? Şu an geziyor. Kümesin kapısını açtım şöyle bakın. Bakalım. Kuşu görünce hemen hedefe atlayacak mı? Şu anda kuşları gördü. Kuşların sesini duydunuz zaten siz. Bakın kısa döndü. Şöyle gözlemleyelim bakalım ne yapacak sizinle beraber. Ay maşallah sana. Çok hızlı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bir takla iki takla yapıyor ama direkt böyle yirmi yirmi beş metreler otuz metreleri görüyor. Ee, kanat hareketleri falan güzel. Ama dediğim gibi son üç tele, son üçte o üçü tamamladığı zaman e, bir de yavru yumurta gördüğü zaman gerçek şeyi ortaya çıkacak. Şimdilik güzel. Kuşa dayanması, işte e, çalışkanlığı, efendime söyleyeyim oyundan sonra e, gezme falan yapıyor. Tamam, güzel. Ama bugün e, bugün pek uçmak istemiyor gibi sanki. Ben şu an onu anladım. Normalde bu kuş kendini uzaklara gönde götürür yani. İlerlere gider, gezer, dolanır gelirdi. Bugün pek dolanmıyor. Bir de arkadaşlar dikkat edin, dışarıda patladığı zaman kendini yormuyor. Hiç takla dönmüyor. Taban takla dönerse, hesabın üstüne gelip taban takla döndüğü zaman üç takla, dört takla, iki takla mutlaka yapıyor. Haydi yavru çıktı.
Ben Boran'ın oraya doğru gideyim arkadaşlar bu arada. Kuşlarımız dışarıda zaten. Açtık gördünüz. Boran'ın oraya doğru gideyim. Oradan çekelim. Oradan çekelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bak kuşumuz burada. Geziyor, daire çizdi. Yeni padoklar. Bakalım ne yapacak, uzaktan çekelim. Şurada da sandalye var. Aslında sen şey alıp buraya mı gelsem otursam? Hem güzel ortam. Kuşumuz daha hedefe bizden sonra girmedi. Oradayken girmişten sonra. Şöyle gelelim. Şurada oturalım. Mesafemiz bayağı var. Buradan orası yaklaşık bir yetmiş seksen metre var arkadaşlar. Belki de fazla. Ha, girdi kuş hedefe. Aferin. Ay maşallah sana. Gördünüz mü arkadaşlar? Güzel. <laughs> Yine iki takla yaptı ama olsun, yaptı. Ona da şükür. Bakacağız. Neler yapacak izleyeceğiz. Şöyle biraz yakın çekim mi alsam? Kuşu görelim diye arkadaşlar biraz uzaktan çekiyorum. Bayağı bir uzak. Dediğim gibi seksen yüz metre var. Kuşumuz gene girecek herhalde. Evet, gir, girmedi. Aferin. Çok güzel girdi. Şu an gezmeye verdi yine. Güzel girdi. Aferin. Bir tane daha yaptı. <clears throat> Böyle de çok uzak oldu arkadaşlar. Siz tavan taklayı falan görebiliyoruz mu bilmiyorum ama az göremiyoruz gibi. Zoomluyorum ama bayağı bir zoomladım. Bakın şöyle normalde böyleyiz.
Biraz o tarafa mı gitsem? Ne dersiniz? Yaklaşalım değil mi biraz? Aynen, biraz daha gideyim ben. Şuraya gideyim. Şurada köşede oturma sandalye var bir tane. Dün brandacılar çalışmıştı şurada. Şuradan. Aferin, güzel atladı. Güzel atladı. Aferin. Aferin sana. Görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel seferler yapıyor. Ama dediğim gibi takla az. Şuradan çekeceğim arkadaşlar. Şura biraz daha yakın. Kuşumuz burada. Buradan da altmış yetmiş altmış yetmiş metre falandır herhalde. Aynen altmış metre yetmiş metredir. elli altmış altmış metre falan var herhalde. Var mesafemiz. İyi. Şu kamerayı da düzeltemedim, bir tutamadım ya. Heh. Bakın gördünüz mü? Bakın. Piçi gördünüz mü kuşa nasıl saldırdı kafadan? Gördünüz mü arkadaşlar demin orada? Olayı gördünüz mü? Kafadan giriyordu kuşa. Kuşa kafadan giriyordu arkadaşlar. Kuşun aklını aldı vallahi. Kuş nedense bugün yuvanın et, ede, yani hedef, kümeslerin etrafından ayrılmıyor arkadaşlar. Normalde geziyordu. Bir önceki videolarda bakın. Yani bugün nedense gezmiyor. Sürekli hedefin üstünde. Önceden altına erkenden kuş da açıyordum. Zor iniyordu hatta. Bakalım bugün ne olacak. Aferin. Aferin sana maşallah. Gerçekten güzel yürüdü yine arkadaşlar. Bakın şimdi de o tarafa gidiyor bakın. Kuşumuz geldi.
Aferin, çok güzel atladı. Aferin, iki. Aferin sana, çok güzel atladı arkadaşlar. Şöyle zoom'dan da çıkarayım. Bayağı da yine mesafe yaptı. Aferin. Arkadaşlar yaklaşık otuz beş, otuz otuz beş dakika oldu. Kuşumuz havada. Biraz dolaşmaya vermişti kendini. Geldi yine yine. Şimdi bir girmesi lazım. Evet girdi. Evet bir, iki, üç. Eşek sıpası bağlasana. Üç takla arkadaşlar, yine yirmi metre falan. Güzel yaptı maşallah. Şu anda yaz günü gibi arkadaşlar maşallah, hava çok güzel. Hava çok güzel. Burada da trafik güzel işlemeye başladı arkadaşlar. Hiç durmaz oldu yol. Sürekli işliyor. Bura kestirme olduğu için Lara tarafına. Burası sürekli işlek bir yol oldu. Aferin, yine yürüdü. Aferin kızıma maşallah. Bora'nın dumanlı da kalkmış arkadaşlar. Benim hava sahamı taciz ediyor. <laughs> Ağaçtaki dumanlısı kalkmış. Kargalardan ürktü demek ki. Benim kız da baksana hareketlere kıza şımarık zilli. Yaklaşık elli dakikayı geçti arkadaşlar şu anda. Girebilir. Evet. Aferin. Aferin sana maşallah. Gene girdi. Aferin. Bir. İki takla yaptı arkadaşlar. Fazla metraj yapmadı. Yoruldu çünkü bir saate hemen hemen yaklaştı. Aferin sana. Aferin sana. Bir tane daha yaptı arkadaşlar. Maşallah. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana maşallah. Aferin, çok güzel girdi gene. Ay maşallah sana. Bir saati geçti arkadaşlar. Aferin, çok güzel geldi gene arkadaşlar.
Ay maşallah sana. Yine girebilir. Girdi mi? Yok. Geçti. Oradan tersten mi deneyecek? Denemedi. Yok. Bu arada karga da şuraya kondu. Kuşun korkutuyor arkadaşlar. Kuşu bayağı bir ürküttü yani. Girecek mi? Girdi. Aferin sana. Aferin. Maşallah. Kuşumuz saatini doldurdu arkadaşlar. Bayağı da bir geçti hatta. on dakika on beş dakika geçti. Bakalım çalışıyor hala. Hop, girişini çok güzel atladı geldi. Kaçırdım. Maşallah. Bir tane daha yaptı. Atlar mı buradan? Atladı. Çok güzel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Ters. Vallahi eşek sıpası vallahi düşüyordu. <laughs> O kadar tersledi ki. Aşağı düşüyordu. Vallahi billahi düşüyordu salak. <laughs> Oy oy. Aferin sana. Girer mi oradan? Aferin. Çok güzel girdi. Aferin sana. Arkadaşlar metrajı görün diye özellikle şöyle çekiyorum. Siz de metrajı görün diye. Yine girebilir böyle. Aferin, girdi. Çok güzel. Aferin. Fazla uzun yapmadı arkadaşlar. Maşallah. Yine geldi. Aferin sana. İyice yoruldu arkadaşlar. Bak metrajları kısaltmaya başladı. İyice yoruldu. Bir saat yirmi dakikaları buldu. Aferin sana. Eşek ıskaladı geçti. Es yaptı arkadaşlar. Şimdi girebilir mi? Yok, girmedi gene. Çok güzel. Aferin. Aferin. İyice yoruldu arkadaşlar. Arkadan denedi. Maşallah. Bunlar iniş turları.
Evet, kısa daire çizip inmeye çalıştı. İnmeye çalışıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk saate yaklaştı. Bir saat yirmi altı dakika falan şu an. Aferin, inmeyi kafaya koydu arkadaşlar. İn kızım. Eşek sıpası. Şimdi arkadaşlar bizim aradığımız ne? Kuşumuz bir buçuk saati geçti. İyice zorladı kendini. Daha yeni yeni kendini yapan bir kuşumuz bu. Yavru, kanat tüyünü bitirmemiş bir kuş. Biz ne istiyoruz arkadaşlar? Kuşun altı sağlam olacak. Kalktığı yere inecek. Ben bunu seviyorum. Benim kuşum üç yüz metre gitmesin. otuz takla gitmesin atıyorum. Ama benim kuşum, ben şunu isterim arkadaşlar, yerine insin. Ben yıllarca otelcilik yaptım. Zamanım çok kısıtlıydı. Ben kuşu uçurduğum zaman bir saat sonra ya da iki saat sonra ineceğini bildiğim kuşu uçurdum hep. Kuşlarımı da ona göre adapte ettim. Buna alıştım. Ben isterim kuşum yerine insin arkadaşlar. Bakın demin Boran'da gördük. Kuş uçtu uçtu, ağaca konmuş, ağaca alıştı. Şimdi ne olacak? O kuşu uçursun, ya ağaca konacak ya da işte ne diyeyim, gelecek yerine inecek. Ama bir risk. Ben bu riski almayı sevmiyorum arkadaşlar. Bizim kuşumuz da atmaca kovalıyor, bizim kuşumuz da şahin kovalıyor. Olabiliyor. At, ağaca konan kuşu uçurmuyorum. Bir daha uçurmuyorum. Şimdi bu kuşumuzun akıbetine bakalım. Ee, yaklaşık bu yedinci ya da sekizinci tekrar uçuşu hep yerine indi. Bakalım inşallah şimdi gene yerine inecek.
Artık yorulduğundan fişek tutamıyor arkadaşlar. Öyle yordu kendini. Atladı mı? Atladı. Aferin. Aferin. İnecek arkadaşlar. İyice yordu kendini. İyice bitti diyebilirim size. Hava da kararmaya başladı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Kayıttan da anlarsınız. Haydi kızım benim. Bu sefer ince. Kısa daireler çizmeye başladı. Bu arada güneşimiz batıyor gördüğünüz üzere. Aferin kızım, hadi. Hadi benim kızım. Yine de alamadı içeri. Aferin, hadi. Kısa çiz oradan aşağıya. Sal kendini aşağıya oradan. Hadi bakayım. Eşek sıpası. Haydi bakayım. Aferin sana, hadi. Dön. Kısa dön. Sal ortaya kendini eşek sıpası. Sal. Ben mi öğreteyim sana inmeyi? Ha? Buradan kısa sal. Sal kendini. Sal. Aferin. Aşağıya aşağıya eşek sıpası. Aferin sana, hadi. Olacak. Aferin, hadi. Ya bırak fişek tutmayı da in eşek sıpası. Aferin, kısa döndü. Aferin, güzel atladı içeri. Hadi. Bir. Sal. Sal. Şöyle eşek ya. Hadi. Aferin. Sal. Ya sal şu içeri kendini. Şimdi arkadaşlar karanlığa kalmasını da istemiyorum kuşun, affedersiniz. Yani karanlığa kalırsa piç olur derler bizde. Olmasını istemiyorum. Akşam ayazını yesin istemiyorum dışarıda. Yerine teslim olsun istiyorum. Aferin kızım. Dön içeri ya. Arkadaşlar yaklaşık bir saat kırk beş dakika oldu. Hala inmeye çalışıyor. Evet, güzel geldi. Hadi. Hadi. Bir. İn ya, in. Eşeğ eşek ya. Arkadan deneyecek. Giremedi. Dönüp girecek. Hadi bakalım bu sefer. Hadi. Hadi bu sefer. Allah Allah. Giremedi. Hadi bu sefer kızım. Hadi bu sefer. Bir. Tersledi. İyi tersledin. İki. Lan in. Allah Allah. Haydi bu sefer.
Ya iki saate yaklaştın. Hadi be gözünü sevdiğim. Hadi ya. Hadi. Haydi bu sefer kızım. Hadi bakayım. Ya hadi. Allah Allah. Güzel atladı içeri. Hadi. Gene olmadı. Arkadaşlar bu arada güneş kaybolmak üzere. İki saati de yaklaştı. Yine güzel sokuldu içeri. Döndüremedi kendini. İçeri bir türlü alamadı kendini. Bir alsa içeri kafayı iyi bir soksa aşağıya. Gerçi bir buçuk metreler iniyor da. Haydi bu sefer olacak. Allah Allah. Hadi kızım. Haydi aferin. Çok güzel atladı. Allah Allah. Geceye kalacak kuş ya. İlle kalacak. Haydi kızım bu sefer ince. Göm kafayı. Haydi bu sefer. Çok güzel geldi. Yine inemedi arkadaşlar. İnşallah geceye kalmasın diye dua ediyorum şu an. Arkadan geldi. Lokmadı. Hadi bu sefer. İçeri gir oradan işte ya. Allah Allah. Yine geldi. Çok güzel geldi. Allah Allah. Bu sefer inecek gibi sanki. Allah Allah. İnemiyor birader kuş ya.
He?
İnemiyor kuş, hala havada.
Hangisi bu?
O attığım kuş işte tekte.
He, hadi canım.
Vallahi hala zorluyor birader, inemedi. Geceye kalmasın diye uğraşıyorum vallahi.
İnşallah inşallah inecek ama.
Ya işte inemiyor. Geliyor bir iki takla, bir iki takla. Senin kuş kalktı bir ara, uçtu gene indi. Nereye indi senin kuş?
Yine harcamış, yer değiştirmiş.
Allah kahretmesin. Aferin, çok güzel girdi gene. Hadi.
Sal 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 sal. Dur hadi.
Salamıyor eşek sıpası ya. Bir türlü salamıyor birader. Bir ineydi yerine.
İyi sıkı şu an.
Demin gene kerkenez kafadan girdi kuşa da atlattı.
Allah.
Vallahi gelişine kafayla karşıladı kuşu.
Çok yine çoğaldı ya.
Ya bir ters takla yap ya. Allah Allah. Bir ters takla yap ya.
Var mı başka çocuğa?
Yavruları kaldıracağım bir de. Grup kaldıracağım artık. Vardı da baksana.
Tamam.
Akşam oldu. Kararda var. Şunu bir karanlığa bırakmadan indireydik. Haydi kızım. Aferin. Vallahi bir metrelere çöküyor arkadaş kuş. Ne yapsın daha ya? İnemiyor bir türlü eşek sıpası. Her yerinde denedi. Her tarafı denedi. Yani iki saate yaklaştı ya. Aferin. İn hadi. Allah Allah. Aferin. İndi arkadaşlar kuş. Arkadaşlar kuş yerine indi. Vallahi karanlığa kalacak diye aklım çıktıydı. Ya şurada oturdum. Oturduğum yerde vallahi çay kahve bitti. Şimdi gideyim yemlerini vereyim, sularını vereyim arkadaşlar kuşumuzun. Maşallah maşallah. Evet. Evet arkadaşlar. Evet kuşumuz burada. Maşallah. La o kadar açtı, ağzı bile açılmamış uçtu da ya. Kuşun ağzı bile açılmamış arkadaşlar ya maşallah. Vallahi maşallah. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. Hayvan gördüğünüz gibi ağzı bile açılmamış. Evet arkadaşlar videoların devamları için lütfen like ve yorum bölümüne bir maşallah yazarsanız ee, teşekkür ederim. Abone olarak da desteğinizi arttırabilirsiniz abone değilseniz. Hoşça kalın, takipte kalın.